Edirne Arkeoloji Müzesi. Tabi bizde arkeolojik eser çok olunca binalar yetmiyor. Bahçelerde de sergiliyoruz. Bakın küpler. Efendim bu bina sütun başları. Böyle değişik küpler. Bir de burada bir yapı var. Buna dolmen diyorlar. Bu antik dönemde mezarlar böyle yapılıyormuş. Böyle dikey taş koyuyorlar. Üzerine de yatay taş. Cenazeyi içine defnediyorlar. Yani şunun atası gibi bir şey. Bunlar mermerden yontularak yapılıyor. Bunlar da böyle taştan doğal, daha eski dönemlere ait bir şey. Trakya'da da yaygın olarak bulunuyor. Bakın yani havluda birçok eser var. Tabi Trakya çok eski dönemden itibaren yerleşim olan bir yer olduğu için ve Roma, Doğu Roma imparatorlukların topraklarında kaldığı için buraya Akalar, efendim Persler, Türkler, herkes geldiği için antik dönemden itibaren birçok arkeolojik eser bulmak mümkün. Müze kapalı, geç kaldık her yeri gezerken. Bakın heykeller vesaireler de var. İnşallah başka bir geldiğimde gezeceğim.